Merhaba arkadaşlar, şimdi sizlere Samsung Galaxy M yirmi ekran değişimini yapacağız. Müşterimizin ekranı kırılmış. İlk önce sim çekmecesini çıkartıyoruz. Daha sonra arka kapaktan bir boşluk bularak söküyoruz. Arka kapağı söktükten sonra vidalarını söküyoruz. Soket bölümünün vidalarını söküyoruz. Parmak izine dikkat etmek gerekir. En hassas parçalardan biridir parmak izi. Onun için dikkat etmek gerekir. Koparsa aynısını çok zor şartlar altında yapılabilir. Bilginiz olsun. Yeni ekranımızı getiriyoruz. Çıtalı ekran olarak.
Telefonumuzun şarjı olmayabilir. Onun için şarja takalım. Evet, telefonumuz açılıyor. Ekran kontrolünü yapalım. Daha sonra ekran değişimini yapacağız arkadaşlar. Ekran kontrolümüzü yaptık. Telefonumuz çalışıyor. Şimdi ekran değişimini yapacağız. Batarya soketini çıkartıyoruz. Ekran flexlerini çıkartıyoruz. Şimdi ekran değişimini yapacağız. Yavaş bir şekilde parçalarını söküyoruz. Sökeceğimiz parça açma kapama tuşunu sökmüyoruz. Orijinal ekran olduğu için etkisinde varsa zaten. Sadece anakartı aktaracağız diğer telefona.
Yeni ekranımızı da şöyle getiriyoruz. Yavaş yavaş parçalarını aktarıyoruz. Üzerindeki jelatinleri de yavaşça kaldırdık. Şimdi bataryasını sökeceğiz.
Bataryanın yavaşça sökülebilmesi için Zippo diye bir malzeme var. Onu söküyoruz. Bataryayı kolayca sökülebilir. Telefonumuzun üzerinde herhangi bir parça var mı diye, eksik falan var mı diye kontrolünü yapıyoruz. Daha sonra ekran değişimimizi yapıyoruz. Şimdi çift taraflı bantla bataryamızı yapıştıracağız. Bataryamızı taktık. Yavaş bir şekilde anakartımızı taktık.
Garaflex'imizi yavaş bir şekilde takıyoruz. Son olarak batarya soketini takıyoruz. Arka kapağını oturtuyoruz. Ve vidalarını takıyoruz.
Eksik olan iki tane vidamız var. Onları da tamam diyoruz. Daha sonra arka kapağımızı oturtuyoruz. Samsung Galaxy M yirmi ekran değişimimiz bu şekildedir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basın. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Aklınıza herhangi takılan bir durum varsa yorumlara yazabilirsiniz. YouTube kanalım hakkında iletişim numaramız var. İletişime geçebilirsiniz. Herkese iyi günler dilerim.